Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Eskişehir Odunpazarı'ndan seslenmekteyiz. Yanımızda restoran alanında faaliyetlerini sürdürmekte olan Veysel Bey bulunmakta. Öncelikle Veysel Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de çok iyiyiz. Bizlere ve seyircilerimize kendinizden bahsedebilir misiniz? Ne zamandır bu sektördeyiz?
Evet, yirmi senedir e, bu sektörün içindeyim. Çıraklıktan beri e, bu işin içindeyim. Son e, dört beş aydır yeni restorantımı kurdum. E, işler yavaş yavaş yeni oturmaya başlıyor. E, ben Konyalıyım aslen. Etli ekmek, bıçak arası ve kuşbaşı üzerinden e, gidiyoruz. E, kendi çiftliğimizden eti temin ediyoruz. Kendi profesyonel arkadaşlarla çalışıyoruz.
Evet, onlardan bahsedeceğiz Veysel Bey. Yani çıraklıktan başladınız ve şu anda kendi işletmenizi açtınız. Tebrik ediyoruz sizleri, başarılarınızın devamını diliyoruz. Peki buradaki faaliyetlerimiz tam olarak nedir? Ne üzerine ürünler çıkarıyoruz burada?
Biz burada e, fırın üzeri e, ağırlık, etli ekmek, bıçak arası, kuşbaşılı, e, ondan sonra ekstradan e, ızgarada Adana, kuşba, bıçak şey, e, kuzu, kuzu şiş, Adana, e, bütün et reyonumuzda bütün mevcutlar, her şey mevcut.
Biliyorsunuz ki insanlar dışarıdan et ve tavuk ürünlerini tüketirken e, endişeleniyorlar. E, etleri nereden temin ettikleri, tavukları nereden temin edildiğini merak ediyorlar. Şimdi etlerimizi tam olarak nereden temin ediyoruz ve nasıl muhafaza ediyoruz? Biraz bahsedebilir misiniz?
Evet. Biz e, kendi çiftlikten gidip kendim danayı kendim seçiyorum. E, çiftlikten e, alıyoruz eti ve aşağıda soğuk hava depolarımız var. Orada muhafaza ediyoruz ve sürekli taze geliyor. E, haftalık e, bir dana kullanıyoruz. E, sürekli bir akışımız olduğundan et sürekli taze oluyor.
Peki Veysel Bey, bu değerli hizmetlerinizden faydalanabilmeleri adına seyircilerimiz ve bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Instagram hesabımız Veysel Usta Eskişehir yirmi altı hesabında bütün bilgileri ve adresimiz, konumuzun hepsi mevcuttur. İsteyen misafirlerimiz oradan ulaşabilirler.
Evet, oradan rahatlıkla iletişim bilgilerinize ulaşabilir herkes. Evet efendim, bugün sizlere Eskişehir'den seslenmekteydik. Veysel Bey'e verdiği değerli bilgiler ve hizmetlerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.